Selam Ferdi.
Aa, selam Bonnie.
Necdet'i gördün mü? Herhalde yine yedek parça araklıyor.
O hırsızı bilirsin. <laughs>
Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Ferdi abiye çok benziyor, o sıkıntı.
Yani göründüğü gibi yani burada değil, belki bodrum katındadır yani
Necdet, şimdi senin kıçını tekmelemeye geliyorum pislik herif. Aa, siktir gözüm.
Bir saniye, onu buldun mu?
Evet, işte orada.
Yalanıyorsun, o Ferdi abi.
Yo yo, yine o şeyi yapıyor. Yine Ferdi abi gibi davranıyor biliyorsun. Senin tanımını engelliyor. Aa, eğer ki o Ferdi abi ise neden gözüme ışık tutuyor anlasana işte eşek.
Korkuttuğun için olabilir mi?
Korkutmak mı? Aa, yapmasana lan şunu.
Foxy, sakin ol.
Bu mekanda gerçek Ferdi abi gören tek kişi benim. Cüce İsmail, bana destek çıkar mısın?
Necdet ya da başka biri umrumda değil. Tek istediğim o feneri alıp birinin götüne sokmak.
Bak, eğer ki Ferdi abi gibi davranmaya devam edersen senin beynini dağıtırım.
Yalnız o kuru sıkı.
Aa, bu kadarı yeter. Ferdi abi nerede? Bir mekanda iki tane Ferdi abi olamaz değil mi? Aa, çok güzel. Şimdi iki tane Ferdi abimiz oldu.
Harika.
Bonnie, senin yazılımını sikerim bak.
Necdet'i arıyoruz.
Lan Necdet bu. Ulan gerçek Ferdi sensin. Lan nereye gidiyorsun aman koyayım?
Sanırım seni azarladı.
Ah Bonnie. Bir saniye.
Selam arkadaşlar.
Hey Mangle, saat kaç?
Yaklaşık 5:59.
Siktir, zamanımız yok. İşte Necdet burada.
Necdet mi? Necdet mi?
Ha siktir. Hayır millet, ben Ferdi abinizim lan, dur. Dur dur. Lan dur. Ha?
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby.